Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte don oynuyoruz. Böyle bir şarkı açacağım. Onlar da bu şarkı durunca donacaklar. Hadi başlayalım. Başlasın.
Gitsin öyle. Mustafa gel. Arkadaşlar bir dakika.
Çınar eğlenmiş bulunmaktadır.
Yo, daha yeni dondum.
Bir daha böyle yaparsan eğlenirsin Osman abi. Kafanı çevirme bana bak, eğlenirsin. Tamam, devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Daha dün 25 abone oldum.
Peki.
Arkadaşlar bu arada göz kırpmak önce var.
Oyna Mustafa.
Mustafa gel. Mustafa. Benden dur.
Benim telefon açıyorsunuz.
Burada. Evet. Tamam, devam edelim.
Arkadaşlar abone olun.
Osman Alp seni buraya alalım.
<laughs> Bir eksiğim.
Çınar ayağın oynadı. Seni de buraya alalım.
Yo, oynamadı.
Ben görüyorum arkadan. Lütfen gelir misin?
Oynamıyor.
Çınar bak, iki kere oynadın. Ben şey yaptım.
Arkadaşlar.
Görmezden geldim ama bu sefer gerçekten çok kötü oynadı.
Yo, oynamadı.
Bak şu anda kolun oynadı, gördüm.
Çınar.
Sırtın oynadı.
Başlatıyorum.
Başlatma bu. Çınar gelesiye kadar donuyoruz. Arkadaşlar kazananımız Mustafa. Oynayabilirsin Mustafa. Oyna gerçekten, şaka yok.
Şaka yok, Mustafa kazanan. Mustafa.
Mustafa kazanan.
Hayır.
İkinci tura geçiyoruz.
Evet.
Herkes ortaya.
Kazandı.
Şarkımızı değiştiriyoruz. Şarkımızı arkadaşlar Flower görüyorsunuz gibi. Gördüğünüz gibi başlayacak şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar kamera bulanık gösteriyordu. Tekrardan.
ABC 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지.
Ay, koltuğa çıkmak yasak.
어쩜 이 또한 나니까 난 파란 나비처럼
<laughs> Osman abi seni alalım buraya. Lütfen Osman Alp alalım. Şaka yapmıyorum bu sefer. Lütfen gelebilir misin? Oynadığını gördüm. Bakın bana itiraz etmeyin.
Ben de.
Siz yaparken sizi ben oyunda saymam. Arkadaşlar yorumlar açıldığı zaman yorumlara yazmayı unutmayın. Osman Alp oynadı gördüm ama kabul etmiyor ve ben onu oyunda saymıyorum.
Tamam ya, bay bay. Ben kaçtım.
Tamam, devam edeceğiz. Sen istediğin zaman dur. Bakalım birkaç dakika bekleyelim. Arkadaşlar 2 dakika oldu, devam ediyoruz, aç.
Duyun arkadaşlar. Ben biraz... Bakın bu şarkı.
Kotsa gimona tika bamba.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Durma.
Neyse.
İyi oynadı, gördün mü?
Gördüm.
Dur. Uzamış bulunmaktadır. Şaka şaka.
Hayır ben şimdi.
Sen kazandın.
Kazanan Türkiye.
Hadi seç şarkı.
Tamam, sen de ortaya gel oynamaya.
Hoplamayın demiyorum size ya.
Buna anne dur.
Arkadaşlar kötü oynuyor.
I'm good ya da free oyna.
Arkadaşlar.
Oyna Çınar, ben daha durdurmayacağım. Çınar gel al. Seni aldık buraya. 3 dakika geçti, hadi devam edelim.
Mustafa ayağa kalk.
Mustafa seni alalım buraya. Lütfen gelir misin?
Eli hareket etti ama Osman Alp'e.
Abim kazandı.
Şu anda abin kazandı. Hareket edebilirsin.
Ama yine Zeynep ben sadece bir kere kaybettim.
Evet. 3 olan kazanır demiştik. Şu anda kimse 3 değil. Son bir tur daha yapacağız. Arkadaşlar son bir tur yapacağız. O turda kim kazanırsa en çok puana sahip olan kazanıyor.
Zıplama.
Şarkımızı bu sefer ortak seç.
Ben şu an benim iki... Ne bu ya?
Dur bir dakika. Çınar seni alalım buraya.
Ya!
Osman abi seni de alalım. Gel sen buraya. Mustafa zaten sen hareket etmiyorsun hiçbir şekilde. Mustafa kazanmış bulunmaktadır. Mustafa annemin telefondan Osman Alp'in kanalına abone olup bütün videolarına like atmak zorunda.
<laughs> Cezamız bu.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Oyunu ben kazandım. Şu iki deli kazanamadı.
Ya.
Tamam hadi arkadaşlar, bay bay, sizi çok seviyorum.
Dur bir dakika, bir dakika.